Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Tavada yapılan şipşak keklere bayılıyoruz. İşte onlardan bir tanesi taze meyvelerle hazırlayacağımız, çay demlenene kadar pişireceğimiz nefis bir kek tarifi geliyor. yirmi iki santim çapında bir teflon e, tava ya da işte granit tavada kullanabilirsiniz. Şeker ve yumurtayı çırparak başladım. Bir yumurta ve yarım çay bardağı kadar şekere ihtiyacım var. İsterseniz mikser de kullanabilirsiniz. Böyle bir çırpıcıyla da şöyle köpürene kadar, şeker kristalleri eriyene kadar e, çırpın. İçine mutlaka ılık süt ilave edin ki şekerin erimesine yardımcı olacaktır. Sıvı yağını da içine yedirdikten sonra kuru malzemeyi içine isterseniz eleyerek, isterseniz de bu şekilde dökebilirsiniz. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitredir. Bunu açıklamalar kısmına da yazacağım. Onu yavaş yavaş yedirirken bir taraftan kabartma tozunu ve vanilini içine ilave edeceğim. Daha önce bunu farklı meyvelerle birlikte hazırlamıştık. İncirle hazırlayacağım bu videoda. Ve incire biliyorsunuz ki tarçın çok yakışır. Eğer siz de benim gibi seviyorsanız içine bir parça tarçın son anda içine ilave edebilirsiniz. Etmeye de bilirsiniz. Hindistan cevizi de çok yakışır. Eğer evinizde varsa Hindistan cevizi de ayrı bir lezzet veriyor kek harcının içine. Kek harcım bu kadar kolay hazırlandı. Çayın suyu bile kaynamadı eminim. Şimdi gelelim meyveleri doğramaya. Dalından taze kopmuş incirlerim var bu şekilde. Biraz sert olursa incirleriniz iyi olur. Çok yumuşak incirler çok fazla balını salacaktır ve böyle karamelize olacaklar dibinde. Bunlar ise canlı canlı çatalla bile kalacaklar. O yüzden biraz böyle etli ve sert incirlerden tercih ettim. Olgunlaşmış mor incirlerden tercih ettim. Tavanın dibine ne olur ne olmaz ben yağlı kağıdımı seriyorum. Daha önce tecrübelerle sabit. Eğer yağlı kağıt sermeyecek kadar güvendiğim bir tava dahi olsa sizler evinizde hangi tavaya güvenip hangi tavaya güvenmeyeceğinizi bazen bilemeyeceğiniz için yağlı kağıtlı bir tarif vermeye karar verdim. Çoktan beridir. Şeker ve tereyağı parça parça içine ilave ettim. Bunlar altına çok güzel böyle bir karamel, bir lezzet oluşturacaklar. E, incirler de şekerini salacaklar. Gördüğünüz gibi şekerli e, tereyağımın üzerine incirleri gelişi güzel şekilde diziyorum. Şimdi bazısınız diyecek ki Tuğbacığım onları dilim dilim yapsaydın daha iyi olmaz mıydı? Ben şimdi görüntüde incir istiyorum. Şöyle tabandan e, tavana kadar incir istiyorum. İşte o yüzden bu şekilde böyle yarım yarım incirleri dizdim. Dilim dilim yaparsanız bazen kek öne çıkıp incirleri içine yutabiliyor. Aklınızda bulunsun.
Her çatala incir gelecek gibi şahane dizdim gördüğünüz üzere. Kabuklarını soymuyoruz bu arada. Kabukları ile birlikte tüketeceğiz. Üzerine kek hamurunu yavaşça her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Elbette ki yumurtanızın büyüklüğüne göre kek hamurunuzun kıvamı da ortaya çıkacaktır. Siz bu videodaki kıvamı gözünüzde, göz önünde bulundurun. Bütün incirleri örtecek şekilde e, kek hamurumu döktükten sonra kapağını kapatacağım ve ocağa alacağım. Ocakta kısık ateşte yaklaşık on yedi dakika boyunca pişirdim sadece incirli yüzeyini. Diğer tarafı daha çabuk pişecektir. Çünkü neredeyse pişmeyi tamamlayacak. Onu da yakın çekimle göstermeye çalışacağım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey kapakla pişmesi. İçinde bir fırın gibi ısıyı dolaştıra dolaştıra tüm kekin pişmesini sağlayacağız. Kek çok fazla kabaracağı için kapağınız da yüksek olsun. Şimdi ilk baştan bir tane kap örttüm. Baktım üstüne çatacak. Hemen daha böyle yukarıya doğru bombeli bir kapak seçtim. Görüyorsunuz kabarmaya başladı. Cam kapak kullanmak burada çok işe yarıyor. Çünkü içini de bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Sonuna kadar kıstım. Orta hararetteki ocağımı son derece kıstım. Elinizle böyle değdiğiniz zaman elinize kek gelmiyorsa artık çevirebilirsiniz. Diğer tarafını da hem kaptan çıkarmak kolay olsun hem de yapışmasın diye aynı şekilde yağlı kağıt bu tarafına da e, kestim. Daha önce nasıl kestiğimi videolarda da göstermiştim. Çok kolay bir kesme yöntemi var. Ortası merkezden bir üçgen ölçüsü alıp etrafını kesiyorsunuz. Şimdi kapakla birlikte ters çevireceğim. Çok da kolay ters çevirecek. E, çünkü diğer tarafında biliyorsunuz ki yağlı kağıt var. Ve böyle dik bir tava kullandığım için de aynı pasta kalıbında yapmış gibi oldu. Yağlı kağıdını çıkarmama kararı aldım. Çünkü bu şekilde daha güzel içine alacağını düşündüm. İyi ki de çıkarmadım. Kapağını örtün ve yaklaşık iki üç dakikada bu tarafını pişirdikten sonra artık kekiniz tamamen pişmiş demektir. Aslında pişti ama diğer tarafını da kızartmak istedim. Şimdi şöyle tabağı ters çevireceğim. Size kekimin içinin ne kadar güzel piştiğini, incirlerin o bütün halini göstereceğim. Dilerseniz üzerine bir incir reçeli ile birlikte de böyle bir parlaklık da verebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi incirler bütün halde üzerinde duruyorlar. Hiçbir şekilde bir erime olmamış. Şöyle kekin içine doğru girdiğini de göstereceğim. Niye böyle yarım yarım incirler koyduğumu daha iyi anlayacaksınız. E, incirler aynı zamanda pişiyorlar. E, rahat kesilmesinden de anlayabilirsiniz. Çatala gelmesinden de anlayacaksınız. Gerçekten çay demlenene kadar şöyle şipşak hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir incirli kek hazırladık. Taze meyveyle nefis bir kek hazırladık. Evdeki tüm taze meyvelerinizle aslında bu şekilde kekler hazırlayabilirsiniz. Kanalımda bunun için birçok tava keki tarifi bulunuyor. Şeftaliden tutun da elmaya, muza kadar birçok meyveyle birlikte böyle kekler hazırladık. Umarım sizler de bu lezzetli kek tarifini denersiniz ve beğenirsiniz. Bu arada incir reçeliniz de bu şekilde incirler içinde bütün kalsın istiyorsanız hemen buraya incir reçeli tarifimi de ekliyorum. Ee, ekranın sağ köşesine tıklayarak dilerseniz o videoya da gidebilirsiniz. Umarım bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.